Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Enfal suresi incelemelerine devam ediyoruz. Gerçeği görmezlikten gelen, umursamayan, takmayan kafirlerin yaptıkları amellerden bahsediyoruz. Onlar da Allah'a inanıyorlar, namazlarını kılıyorlar, infak ediyorlar. Peki sorun nedir? Sorun sadece Allah'a inanmamaları. Allah yanı sıra bir takım şeyler uydurmaları, ortak koşarak, eklemeler yaparak, çıkarmalar yaparak Allah'a inanmaları. Bu yüzdendir ki onların kıldıkları namaz sadece Allah'a olmadığı için, Allah yanı sıra aralarına heykel soktukları için, yaptıkları infaklar da bu bozuk düzene hizmet ettiği için hiçbir işe yaramıyor. Şimdi Allahu Teala onlara uyarılarda bulunuyor. Diyor ki Muhammed Resul'e, Bismillahirrahmanirrahim, otuz sekizinci ayet. Kul lillezine keferu. Bu kafirlere, yani bu kafa yapısına, inanca sahip olan kimselere de ki, İyyentehu, eğer uzak durursalar, kendilerini bu tür inançtan, ezberlerden nehyederlerseler, nehy ederseler, yuğfer lehum, onlar için mağfiret olacak, bağışlanma olacak. Ma kat selef, ne geçtiyse geçmiştir, bitti. Ne güzel diyor Allahu Teala, değil mi? Bunu kafirlere söylüyor değerli kardeşler. Kafirlere, müminlere demiyor. Diyor ki kendilerini nehi ederseler. Ne konuda nehi edecekler? Elbette ki tevhid konusunda. İnançlarına şirk bulaştırmayacaklar. Namazlarına şirk bulaştırmayacaklar. İnfaklarını da fi sebilillah yapacaklar. Nasıl yapacaklar? İşte uzak tutarak kendilerini nehyedecekler. Hani bir tane kelime vardır ya, emri maruf, ha, emri maruf, nehyi münker. Nehyi bil münker.
Bu münkerden, yani inkardan, küfürden, gerçeği takmamazlıktan, görmezlikten gelmelerden kendilerini nehyederlerseler, kendilerini Allah emrine maruf, uygun bir şekilde, güzel bir şekilde verirseler, o zaman ya'fir lehum ma kat selef. Geçmişte ne olduysa hepsi bitiyor. Bakın kafir için bu kafir. Düşünün müminin ne durumda olduğunu hata yaparsa. Geçen geçti. Defter üzeri silinecek. Yeni bir sayfa açılacak. Ancak bu ezberci bir inanışla değil. Düşünerekten evet yaptıklarım yanlış oldu. Gerçekten gerçeği çürük şeytan temelleri üzerinde zannettim. Oysa bildiğiniz ben bindiğim dalı kesiyormuşum. Artık ben sımsıkı tutunacağım. Allah yoluna geleceğim. Dediğin zaman geçen geçti. Ve in yaudu, ancak devam ederseler o küfür düzenine, inkar düzenine gerisin geriye dönerseler fakat mezat sünnetul evvelin. Bu zaman mazidekilerin sünneti ona da aynı şekilde uygulanacak. Burada mezat, geçmiş, geçmiştekilerin, evvelkilerin yaptıkları yanlışların aynısını şimdi sen yapıyorsan o zaman sünnet seni bulacak. Sünnet kelime anlamıyla kökü senene, diş demektir. Şu ağzımızdaki dişler var ya, alt dişler, üst dişler sıralı bir şekilde. Ve bu Allah'ın yoludur. Allahu Teala yasalarını koydu. Kim nasıl yapıyorsa öyle bir sonuçla karşılaşacak. Siz küfür düzenine devam etmek istiyorsanız sıkıntı yok. Bu kendi aleyhinize olacak. Sizden öncekilerin başına hangi sünnet geldiyse aynısı da sizin başınıza gelecek. O yüzden gelin güveniş yolunu seçin, iman yolunu, teslimiyet yolunu, emre uyma yolunu seçin ve geçmiş sayfayı kapatalım. Yeni sayfa açalım. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.